Bu şekilde daha çok mutlu çiftlerin çıkmasını istiyorum arkadaşlar. Tükendik, bittik. Bakın gerçekten evlenmeye muktedir olan herkesin evlenmesi lazım. Geleceğimizi garanti altına almamız lazım arkadaşlar. Okulumuz kapandı, topraklarımız işlenmiyor. Burada Mustafa Kemal'in, Atatürk'ün bir sözünü hatırlatmak istiyorum. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece tek bir şeye ihtiyacımız var. O da çok çalışmak arkadaşlar. Her yerde, her şekilde, her konuda çok çalışmamız lazım. Çok çalışırsak bütün engelleri aşarız, geleceğimizi garanti altına alırız. Teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla. Dikeriz tabii, dikildi zaten.
Şimdi abicim, Bacanak İsmail Aksoy, Boyalık'tan Mehmet Karateke ve Mustafa Selçuk sahneye. Çocuklarımız, biz lütfen kenara çıkalım.